Evet arkadaşlar, <clears throat> saat beş. Ay gene boğazımı temizledim. Kusura bakmayın ya. Ee, saat beş ve insanlar açık havada böyle güzel güzel keyifler yapıyorlar. Bakınız, şaraplarca <laughs> şaraplar içiyorlar. Biralar içiyorlar. Kahve içiyorlar. Thank you. Bye bye. İçiyorlardı, içiyorlar. İçmelere doyamıyorlar. <laughs> Neden biliyor musunuz? Şimdi kanalları gezerken anlatamadım. Ee, şundan, e, e, şunun bir etkisi var. Şimdi bu kanallar vakti zamanında her şey için kullanılıyormuş arkadaşlar. Ee, çöp dökmek için, e, e, kanalizasyon olarak kullanılıyormuş. Daha doğrusu aslında bir kanalizasyonmuş orası. Ee, tuvaletlerini boşaltıyorlarmış evlerden, çöplerini döküyorlarmış ama aynı yerden, aynı kanaldan, aynı sudan alıp bir güzelce yemek yapıp yıkanıp e, temizlik yapıyorlarmış arkadaşlar. Bir süre sonra tabii bunun farkına varmışlar ki <laughs> hastalık yapıyor. Çocuklar ölüyor, insanlar ölüyor. Alkol koymaya başlamışlar o suyun içine dezenfekte etmek için. Ee, deniyor ki buradaki insanların e, alkol böyle genlerine işlemiş artık ihtiyaç olarak. Sonra salgınlar çıkmış. Ee, insanlar milyon, yüz binlerce, milyonlarca insan ölmüş. Ee, ve bu şey, e, fareler basmış şehri tabii ki haliyle. Bu kanallar nedeniyle. Bakın.
Fareler basmış. Kanalların e, ortadan kaldırılmasına karar verilmiş bir ara. Sonra epey bir tartışmalar olmuş. Aman bizim tarihimiz, başka bir yol bulalım vesaire diye. Hmm. Sonra kalanlar, kanalları bırakmaya e, o haliyle e, bırakmaya karar vermişler. Böyle gideceğim. Diğer öteki tarafı size gösterdim çünkü. Kanalları o haliyle bırakmaya karar vermişler ve tabii ki işte bilimin eşliğinde şeyi kurtarmışlar. İnsanları kurtarmışlar ama bu kanallar e, bu şehrin e, kanal şehirlerinin her şeyi imiş tabii ki. E, tabii bu fareleri nasıl yok etmişler onu bir araştırıp soracağım. Tamam, bu kanalları kullanmıyorlar. Yani sadece turistik amaçla kullanıyorlar şimdi. Herhangi bir e, kanal üzerinden alışveriş yapmıyorlar. E, vesaire, hani su ihtiyaçlarını vesaireyi tabii ki gidermiyorlar artık. Ama o fareler neredeler? <laughs> Onu ben bir merak ettim. <laughs> Sonra gene görüşürüz.